Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesme tatlı tarifimi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, tadı muhteşem, lokum gibi bir tatlı için sizleri bekletmeden hemen malzemelerime geçiyorum. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, 1 dilim limonum var. Hamuru için 250 gram margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Ben ikisini karışık kullandım arkadaşlar. 2 yumurta, 1 çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 4 çorba kaşığı pudra şekeri, 4 çorba kaşığı irmik, 4 çorba kaşığı tahin, 2 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 4,5 su bardağı unum var. Oda ısısındaki yağımın içerisine pudra şekerini, yumurtasını, irmiğini, sıvı yağını, tahinini ve vanilini ekliyorum. Elimle iyice ezerek tüm malzemeler birbirine girene kadar karıştırıyorum. Un ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Un markasına göre değişiklik gösterebilir. Kesinlikle kontrollü bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurumda tahin de olduğu için şekil verirken dağılacağından dolayı oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Hamurumu şekil vermeye başlamadan önce şerbetini ocağa alacağım arkadaşlar. Şerbetimi sıcak dökeceğim için önceden hazırlamadım. Evet, suyunu ekledim ve iyice karıştırıyorum. Şerbetim kaynamaya başlayınca bir dilim limon ekleyeceğim ve kısık ateşte 6-7 dakika kaynatıp ocağımı kapatacağım. Hamurumdan küçük bir parça alıyorum ve rulo şeklinde gördüğünüz gibi getiriyorum. Çok kalın olmayacak şekilde rulo şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Üzerine irmik döküyorum ve her yerine gelecek şekilde buluyorum. Ve baş parmağımın kalınlığında olacak şekilde kesiyorum. Ve tepsime yerleştiriyorum. Arkadaşlar tepsime yağlı kağıt koymadım ve yağlamadım. Tepsim fırından çıkınca direkt şerbetin üzerine dökeceğim için yağlı kağıt koymama gerek yok. Ve evet, aynı şekilde kalan hamurumu da yapıyorum.
Ve hemen yakından gösteriyorum büyüklüğünü. Parmak kalınlığında rulo şeklinde oluyor arkadaşlar. Baş parmağımızın da büyüklüğünde olacak şekilde kesiyorum. Evet, tatlılarım fırına girmeye hazır. 180 derece ısıttığım fırında 20-25 dakika arasında pişireceğim. Şerbetim kaynadı. 7 dakika kadar kaynattım. Kapağını ve altını kapatacağım. Tatlım pişene kadar ilk sıcağı çıkacak. Evet, tatlılarım pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. 23 dakikada pişti arkadaşlar. Fırınınızın ısısına göre pişme süresi değişebilir. Şerbetimin de ilk sıcağı çıktı. 5 dakika kadar fırın tepsisinde soğutuyorum ve sıcak şerbetini üzerine döküyorum arkadaşlar. Kesinlikle şerbetimiz sıcak olacak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı çok kolay ve tadı muhteşem bir tatlı. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.